Yani peki biti atanla sabı atanın nickleri aynı mı? Ya ben bilmiyorum, o yüzden soruyorum.
Falan demiyorum. Neyse, sonuç olarak ben şurada bir de şunu göstermek istiyorum. Yani üzgün
Aynı mı? E tamam, o zaman sorun yok. Ya şöyle arkadaşlar, bit olayında şöyle bir olay var. Bit yapan insanlar şimdi aracıyla anlaşıyorlar. Belli bir yüzdeyi ona veriyorlar. Sonra belli bir yüzdeyi kendileri alıyorlar ya. O biti de anonim olarak attırıyorlar. Yani orada en sıkıntı durum bu. Eğer anonim olarak atılmış bir bit yoksa ve o biti atan da aynı zamanda zaten sub'da attıysa, o kişi de belliyse, yani o zaman sıkıntı yok demektir. Anonymous Cheerer. Aynen ha, öyle çıkıyor. En Anonymous Cheerer. Bitin geldiği klipte bulunmuş. Bakıyorum. Senin anonim mi? Nasıl? Nasıl yani senin anonim? Ben senin anonim. Orucu açmadınız mı abi? Ha, meme mi o? Anladım. Şaka. Senin anonimi. <laughs>
Dolgu şeyler, malzemelerin hepsini.
Abi bu bit değil.
Azat bu.
Chat, o meme kötü bir meme abi. Acil bırakmanız gerekiyor.
Şaka kanka. Şaka yaptık.
Kötü şaka kanka.
Ah. Azat lira para kazanıyorum. Bir de üstüne stajda kullandığım dolgu şeyler, malzemelerin hepsini.
Bit değil abi bu. Bu donate. Ekipman desteği yayınlar. Azat Metin. Tamam, bu donate. Bu anlaştığı bir app'in sitesinden alınan donate. Gittim araştırdım. Sene 2020 bit iddialarının olduğu ayın kliplerini buldum. Bu klipte Nesrin'in dediği gibi bağışçıları var o zaman. Asgari ücret 2500 lirayken Nesrin'e 2000 lira donate geliyor. Yani asgari ücret donate'i tekte gönderen destekçileri varken bu bitin o ay gelmesi çok doğal. Ya tabii bilemezsin ama güçlü bir argüman tabii. Bu tarz bir destekçi varsa o zamanlar. 2020'de 2000 lira mıydı lan? 2500 lira mıydı asgari ücret?
Oğlum bizim ekonomi 5 senede 10... Vay amına koyayım ya. Güçlü bir argüman. Bakalım.
Üzgünüm de abi Allah'ım. Burada mesela 900
Ya Ferit, Nesrin'i tanımıyorsun, ondan böyle düşünmen doğal bence. Kimsenin avukatı değilim ama seni nasıl tanıyorsam bu kızı da Çağrı'nın yayınlarından biliyorum. Montana, yanlış anladığım bir durum var muhtemelen. Ben kimsenin hakkında hiçbir şey düşünmedim şu anda. Yani Nesrin hakkında herhangi bir yargıda bulunmuyorum kesinlikle. Aa, bitçi mi? O bitçi yapmış ya, baksana. Öyle bir şey olmadı. Dün de öyle bir şey olmadı. Hiçbir şey denmedi. Kötü bir şey de demedim. Sadece konuya baktık. Batuhan MNT denen bitçinin böyle bir iddiası üzerine bir izleyicim bana revenue kısmını attı. Biz de inceledik. Kendimle karşılaştırdım. Başka birini zan altında bırakmamak için. Sonra garip gelen şeyleri söyledim. Hatta şey dedik. Ya sonuçta kadın yayıncı olabilir, destekçileri de olabilir. Biliyorsunuz birçok bu tarz örneği. Bu arada bu 476'ları 342'leri de ben tek okudum zaten yani. Hani 476 bir daha 476 diye bir şey demedim.
Söylemek istiyorum. Bu 476, 476 ya da 1200.
Kitle yönlenmiş olmadı mı ama? Abi kitle yönlenmesin o zaman amına koyayım. Bu ne demek ya? Konu zaten public bir şekilde ortada amına koyayım. Hani adamın biri zaten yayın yapmış. Benim yayında da bu konuyu konuştuk. Yani kitle nasıl yönlenmiş oluyor? Ayrıca ben kitleyi şöyle yönlendirmedim ki. Ya bu bit yapmış ya, vay amına koyayım hırsız bilmem ne falan demedim yani. Nesrin'i az çok ben de tanıyorum. Eyvallah ama birçok kişiyi de tanıyordum ben bu bit olaylarında. Maalesef bazen insanlar böyle bir hata yapabiliyorlar. Anlaki bir şekilde. Yani ben kimseye kötü bir amaçla bir kitle yönlendirmedim. Sadece olaya baktım. Fikrimi almak isteyen insanlar oldu chatimde. Ben de fikrimi söyledim. Bu kadar basit. Ya bir şey söylemek istiyorum her şeyden önce. Devam edeceğim videoya da. Arkadaşlar bakın, ben sahur yayınları yapıyorum ya. 29 gün belki de her gün ortalama 6-7 saat, 8 saat, 9 saat yayın yapacağım. Bu yayınların içerisinde sürekli oyun oynamaya biliyorum. Bazen chatten gelen gündemle alakalı konuları konuşabiliyorum. İzin verirseniz konuşacağım amına koyayım ya. Kimin niye ilgilendiriyor, niye rahatsız oluyorsunuz abi? Bu benim yayınım. İstediğim argümanları, istediğim fikirleri sunarım. Kimseyi yargılamadan, kimseye bir saygısızlık yapmadan. Bu niye sürekli irite ediyor abi bazılarını?
Kardeşim istemiyor musun? Git abi bu drama sayfalarını unfollow çek. Devam et o zaman. Bak işine yani.
Açıklamamı yapacağım.
Hayır. Konuştun mu konuştu oluyor. Bu çocuğun da her şeye bir şey yorumu var. Ulan sustun mu da sustu oluyor. Her şeye konuşuyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, şimdi susuyorsunuz oluyor. Ya baba bir karar verin amına koyayım ya. Ne yapalım biz ya?
Artık bu zana
En basitinden bu tweet Fero. Bakıyorum. Bu denen yayıncının her şeye salça olması da çok sıktı. Sürekli bir herkes hakkında konuşma, konuşma bulamayınca yine eskileri konuşuyor. Özellikle <laughs> Erva. Çağrı hakkında konuşmaya başlıyor. Çağrı'nın dramasını kendisini sokuyor. Yorum yapıyor. Yok duygusalmış da Çağrı'yı çok seviyormuş da. Çok özür dilerim Erva. Bundan sonra sana soralım nasıl yayın yapmam gerektiğini, nasıl, ne haklarında konuşmam gerektiğini. Ben sana sorarım bizzat. Anladım. Topluluğu da gördüm. Teşekkürler.
Ben sana ara dedim, ben de alamadım, atmadım ürünü ağzım yazdım.
Bura Ahrazlar topluluğu ya. Zamanı geldi gibi. Yok mu abi benim de böyle kız destekçilerim? Yok mu benim de Ecrin sularım, Ervalarım? Neden olmuyor ya?
The audience not dumb.
Dediğim gibi o nick'in belli olması zaten onu biraz aklayacak derecede bir kanıttır diye düşünüyorum.
Promise, ain't that Gatorade or something? Since
Tekrardan söylüyorum.
you niggas will get
Yanlış anlaşıldığı, yanlış anladığı bir konu varsa söyleyeyim.
the other fashion.
Bu 1271, 1271 iki tane olarak algılamadım. Hatta yayında da birer tane söyledim. 1271 var, 476 var, 342 var dedim. Onu ben de görebiliyorum aynı ay olduğunu. Repeatlemiş orada anlamsız bir şekilde. Doküman hatası büyük ihtimal.
Rose came home,
Ama onun haricinde
not speak on Serena, and your homeboy needs
herhangi bir yargıda bulunmadım.
that name gotta be registered and placed on the watch. I lean on you niggas like another line of walk. Yeah, it's all eyes on me, and I'ma send it up the pot. Ay, put the drop.
Bunu tekrardan belirtmek isterim.
Ay, sweet chin music.